Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, bilgisayar üzerinde bazı arkadaşlar e, format attıktan sonra belli başlı sürücüleri arıyorlar. E, aradıktan sonra da arkadaşlar bazılarını bulamıyorlar. Birkaç mail geldi bana. Yalnız arkadaşlar e, bir arkadaşım demiş ki ben abi ekran kartımın e, ismini bulamadım, bunu nasıl bulacağım? Gerçi internet araştırsa çok rahat bulurdu. Ama bu bana e, mail atmaya mail atmak için yeltenmiş arkadaşlar. Şuradan pardon pardon özür dilerim. D X Diag yazıyoruz arkadaşlar. Ekran bir dediğim zaman şurada gözüküyor zaten. Tek konu bu. Sonuçta arkadaşlar herhangi bir sorun olduğu zaman şurada sorun bulunamadı yazıyor bende şu an. Burada da sorun bulunamadı dediyse sıkıntı yok. Sorun olduğu zaman zaten şuradan çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Buradaki tüm e, detayları görebilirsiniz. Eğer bu bana mail atan arkadaşım gördüyse o videoyu aynısını uygulasın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.